Bir şey mi oldu?
Şey, Onur'a mesaj attım da geri dönmemiş.
Görmemiştir. Şirketinde, evinde bütün sorumluluğu onun omuzlarında. Çok küçüktü babası öldüğünde. Erken büyümek zorunda kaldı.
Anlıyorum. Ben de onun gibi büyüdüm. Annem öldüğünde babam çok dağıldı. Onu toparlamaya çalıştım. Berna küçücüktü. Hem onların yanında olmaya çalıştım, hem okul hem iş. Çok zordu, anlıyorum Onur'u ama...
Üzülüyorsun yine de. Haklısın. İlk gördüğünde bas kalayı. Yani herkes sınırlarını bilsin. İlk günden tepene çıkmasın. <laughs> Erkeklerin hepsi biraz çocuk gibidir. Fazla şımartırsan baş edemezsin sonra. Bak benden söylemesi. <laughs>
Anlaştık.
Oh, iyi ki getirdin beni buraya. Çok güzel, çok şirin bir yer. Hava da mis gibi.
Oh evet.
Hmm, bu balık ekmek de çok güzelmiş.
Hmm.